TÜMKASDER'den Ramazan ayı için aşevi. TÜMKASDER Ramazan ayı sebebiyle ihtiyacı olan kardeş ailelere kurdukları aşevinde yemek yardımında bulundu. Ramazan ayı boyunca günlük 350 aileye yemek yardımında bulunacak olan TÜMKASDER Genel Başkan Yardımcısı Tarkan Baş, tüm Çorlu halkının Ramazan ayını kutlarken aşevi projesiyle ilgili de bilgiler verdi.
Başkanım, müsait misiniz?
Tabii. Hoş geldiniz.
Kısa adı TÜMKASDER olan Tüm Kastamonular Derneği Başkanı Tarkan Baş'la beraberiz.
Başkan Yardımcısı, Genel Başkan Yardımcısı.
Genel Başkan Yardımcısı Tarkan Baş'la beraberiz. Merhaba başkanım.
Merhaba. Hoş geldiniz diyorum. Bu vesileyle öncelikle tüm Çorlu halkımızın mübarek Ramazan-ı Şeriflerini kutlar. Ramazan-ı Şerif'in tüm Çorlu'muza hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum.
Ramazan ayı boyunca kardeş ailelere vereceğiniz 300 yemek hakkında bizi bilgilendirir misiniz?
Tabii ki biz bir çalışma yaptık. Kızılay'ımız bu konuda destek oldu. Kardeş ailelerimizi hep beraber tespit ettik. Burada Çorlu'daki gönüldaşlarımızla, hayırsever insanlarımızla burada Ramazan ayı boyunca 350 kardeş ailemize 3 kap sıcak yemek sunuyoruz. Bunun içinde çorbamız, yemeğimiz ve pilavımız var. Burada gönül birliği sağlamak bizim için çok önemliydi. Biz 5 yıldızlı otellerde, lüks restoranlarda birbirlerimizi iftara ağırlayarak Ramazan'ı eda etmekten öte burada kardeş ailelerimizle beraber ve katılımcı gönül dostlarımızla bu ortamları yaratarak hazırlanan yemeklerimizi paylaşarak Ramazan'ı eda etmeyi tercih ettik. Bundan dolayı da son derece gururluyuz, mutluyuz. Tabii gönül arzu ediyor. Bu süreçte daha çok kardeş ailenin yemeğe ulaşabilmesi, ihtiyaçlarının giderilebilmesi. Bu konuda da bize destek olacak herkese, her gönül erine de kapımız açık. Desteklerini de bekliyoruz.
Son olarak söylemek istedikleriniz varsa onları alabilir miyiz?
Son olarak şunları ifade etmek istiyorum. Ramazan ayı hayırlı bir aydır. Bu hayırlı ayda ihtiyaç sahibi olan bütün insanlarımıza kucak açalım. Gönül birliği, gönül kardeşliği sağlayalım. Ramazan'ı mutluluk ve huzur içinde 30 gün boyunca hep beraber eda edelim. Çorlu Ramazan'ı hayırlı bir şekilde Eda ederek insanları bu süreci paylaşmasını niyaz ederim Yüce Yaradan'dan. Arzu edilen de şudur: bu sürecin sadece Ramazan'da kalmaması, bir yıl boyunca bu etkinliklerin, bu paylaşımın, bu kardeşçe paylaşımın süre gelmesi ve artarak devam etmesi. Biz TÜMKASDER olarak buna bir öncülük yaptık. Umut ediyorum ki bundan sonraki süreçte Çorlu'daki faal birçok dernek ve sosyal kuruluşun, sivil toplumda örgütün de bu tür etkinliklere daha fazla ilgi göstererek bu hizmet yarışının daha ileri taşıması, böylece Çorlu'nun daha güzel, daha yaşanır, daha paylaşımcı bir yer olmasında katkı sağlaması. Bütün temennimiz budur. Çok teşekkür ediyorum, alaka gösterdiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.